İyi günler. dokuz Temmuz tarihine kadar devam edecek olan BİM indirimlerini inceleyeceğiz. Öncesinde kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Queen parfümlü tuvalet kağıdı doksan dokuz yetmiş beş, Noodle altı elli, Ülker Altınbaşak tahıl cipsi dokuz yetmiş beş, Natimex gofret on dört elli, Olala kek dokuz elli, Eti Tutku yirmi dört elli, Kavrulmuş çekirdek yirmi dokuz elli, Donuk ürün tepsi böreği elli iki elli, Kahvaltılık sos yirmi yedi elli, Çilek reçeli altmış dokuz elli, iki buçuk kiloluk baldo pirinç yüz kırk iki lira, beş kiloluk Alpa un altmış dokuz elli, beş kiloluk Özlem un altmış dokuz elli, beş yüz gramlık siyah zeytin seksen dokuz elli, dört yüz gramlık yeşil zeytin altmış dokuz elli, iki litrelik Torku ayran elli altı lira, dört yüz gramlık içim labne peynir yetmiş iki elli, altı yüz gramlık kaşkaval peyniri yüz kırk dokuz lira, bir kiloluk Dost süzme peynir yüz on dokuz lira, iki buçuk kiloluk Dost yoğurt yetmiş iki elli, bir buçuk litrelik içim ayran kırk bir elli, bir kiloluk yarım yağlı tost peyniri yüz seksen dokuz lira, bir kiloluk sandviç ve tost peyniri yüz doksan dokuz lira.